Bu deneyimizde bazı ayraçları kullanarak asitler ve bazları birbirinden ayıracağız. üç tane beherimiz var. Beher içerisinde aşağı yukarı eşit miktarda üç farklı sıvımız var. Bunlardan bir tanesi musluk suyu, bir tanesi sülfürik asit, bir tanesi de sodyum hidroksit çözeltisi. Yani bir tanesi de baz. Ancak bunların hangisinin ne olduğunu dışarıdan bakarak her zaman anlamayabiliriz, anlayamayabiliriz. Çünkü özellikle buradaki iki tanesine baktığınız zaman birbirlerine çok benziyorlar. Asitler ve bazlar e, çalışırken dikkat edilmesi gereken ürünlerdir. Bunların tadına ya da kokusuna bakarak e, ayırmaya çalışmak çok tehlikelidir. O yüzden ayraç adını verdiğimiz bazı ürünleri kullanıyoruz. Nedir bunlar? Turnusol kağıdı, metil oranj, fenolftalein ya da doğal indikatör olarak kullanılabilen lahana suyu gibi e, çok farklı e, ürünler kullanılabiliyor. Bunlar asit ve bazlarla temas ettiklerinde farklı renkte, farklı tonlarda renkler ortaya çıkarıyorlar. Her indikatör aynı rengi çıkarmak zorunda değil. İndikatörün özelliğine göre asit ve bazlar farklı renkte tonlara sahip olabiliyorlar. Şimdi kırmızı turnusol kağıdımızı alarak başlayalım denemeye. üç tane turnusol kağıdı alıyorum. Her biri için bir tane deneyeceğim. Fikir verecek mi bakalım. Turnusol kağıdımı ilk başta bu çözeltiye temas ettiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi turnusol kağıdı mavimsi, morumsu bir renk aldı. Bu bana bu çözeltinin baz çözeltisi olduğunu gösteriyor. Çünkü turnusol kağıdı bazlarla temas ettiğinde mavimsi, morumsu bir renk alır. Temas ettirdik. Evet. Biraz daha kendi rengine göre biraz daha canlı bir kırmızımsı renk elde ettik. Bu bana ortadaki beherde bulunan sıvının sülfürik asit olduğunu gösteriyor. Yani bir asit olduğunu gösteriyor. En sağdaki sıvımız da su. Suda herhangi bir değişiklik beklemiyoruz. Ancak suyumuz musluk suyu. Bu nedenle saf su olmadığı için e, suyumuzda çok hafif bir renk değişimi gözlemlenebiliyor. Çok hafif mavimsi bir renk var. Hafif bir koyu ton var. Bu bana suyumuzun e, pH derecesinin yedi civarında olduğunu, yani nötre yakın ama bazik olduğunu gösteriyor. Şimdi mavi turnusol kağıdımızla deneyelim aynı şeyi. Turnusol kağıtlarımızın üzerinde mavi ve kırmızı diye belirtiyor ama e, dışarıdan baktığımızda hepsi aynı renkte, açık renkli bir pembe renginde görünüyorlar. Bu universal bir model olduğu için olabilir. Bizim için önemli olan elde edeceğimiz renk değişiklikleri burada. Yine her biri için bir tane turnusol alıyorum. Mavi turnusolumuzu Evet. Model her iki maddeyi de ayırmak için kullanılabilen bir model. Yine mavimsi morumsu bir renk aldı. Ortadaki asit çözeltimize daldırıyoruz. Evet, bu da canlı bir kırmızı oluşturdu. Evet, burada da yine hafif mavimsi bir renk. Biraz daha dinlendiği zaman, beklediği zaman daha net ortaya çıkıyor. Oluştu. Suyumuz nötre yakın. Ortadaki beherimizde bulunan asidimiz gayet güzel, canlı bir renk veriyor. En solda bulunansa sodyum hidroksit yani bazımız. Piyasada satılan farklı renkte, dışarıdan baktığımızda da kırmızı ve mavi olarak görülen turnusol kağıtları bulunuyor. Bizim elimizdeki her ikisine de temas ettiğinde bize gerekli sonucu gösterdi. Su, asit ve baz arasındaki renk tonlarındaki farktan bunu görebiliyoruz. Turnusol kağıtları e, likenlerden yapılır. Tabi farklı malzemelerden, farklı ürünlerden yapılan indikatörler ve ayraçlar var. Evet. Kullanacağımız ayraçlardan, indikatörlerden bir tanesi de kırmızı lahana suyuyla elde ettiğimiz şeritler. Bunları ben havlu peçeteden e, yaptım. Lahanayı birazcık az miktarda lahanayı doğrayıp kaynatıyoruz. Daha sonra lahananın suyuyla peçeteleri bu şekilde boyuyoruz ya da içerisine bırakıyoruz, bir süre bekletiyoruz. Daha sonra bu şekilde şeritlerimiz oluşuyor. E, lahana suyundan yapılan indikatörde asitlerimiz kırmızı renk, bazlarımız e, böyle yeşilimsi, e, sarıya yakın yeşilimsi renkler alıyor. Şimdi her üç çözeltiye de temas ettireceğim. Ne göreceğiz bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi kırmızı lahana suyu indikatörü yeşilimsi, sarımsı bir tonda renk oluşturdu lahana suyu üzerinde. Asit olduğunu bildiğim çözeltimize daldırıyorum şeridimize. Evet, burada da kırmızımsı bir renk tonu oldu. Kırmızı lahana suyu asitlerle kırmızı renk veriyor. Su olduğunu bildiğim çözeltiye temas ettiriyorum. Burada herhangi bir renk değişimi gözlemedim. Sadece ıslaklıktan dolayı birazcık ton farkı olabilir. Gördüğünüz gibi kırmızı lahana suyundan yaptığımız e, indikatörümüz, ayracımız da bazlarla ve asitlerle farklı tonlarda renkler oluşturdu. Sodyum hidroksit bazımız e, sarımsı bir renk aldı sonuçta. Sülfürik asitimiz kırmızı bir renge bürüdü.
Suyumuzsa herhangi bir renk değişikliği yaratmadı. Asitler ve bazları birbirinden ayırmak için kullandığımız bir de hazır olarak e, satılan ürünlerden yine bir pH ölçeğimiz var. Üzerinde bir renk skalası var. Bu küçük şeritleri asit, baz ve su olduğunu bildiğimiz, nötre yakın olduğunu bildiğimiz sıvılara temas ettireceğiz. Ve buradan yine oluşan renk tonlarına göre bunların asit, baz olup olmadıklarını anlamaya çalışacağız. Burada üzerinde, ölçeğimizin üzerinde renk tonları var. Renk tonlarının bizim e, şeridimizde oluşan renk tonunu buradaki bulunan renk tonlarıyla kıyasladığımız zaman asit ya da bazımızın ne kadar kuvvetli ya da zayıf olduğunu da yorumlayabiliriz. Evet. En soldan sodyum hidroksit çözeltisinden başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi oluşan renk tonları bu şekilde. Ölçeğimizle kıyaslıyorum. Şu şekilde yaparsak daha doğru olacak. Bakın. Uygun renk tonu on dörde yakın. Evet. Yani sodyum hidroksitin, elimizdeki sodyum hidroksitin kuvvetli bir baz olduğunu, gayet kuvvetli bir baz olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü en yakın renk tonu on dördün üzerinde. Kuvvetli bir baz. Diğer şeridimizi de sülfürik asitimizin içerisine daldırıyoruz. Evet, burada oluşan renk tonları da bu şekilde. Ölçeğimizin arka tarafında da asitlerin ne kadar kuvvetli ya da zayıf olduğunu gösteren bir kısım var. Burada yine şeridimizi buraya yaklaştırıyorum. En yakın renk tonunu görmeye çalışacağım. Evet. En yakın renk tonu sıfıra yakın. Yani sülfürik asitin de gayet kuvvetli bir asit olduğunu gösteriyor bu bize. Bir şeridimizi de su içerisine daldırıyorum. Evet, su içerisine daldırdığımız şeridimiz uygun renk tonu yediye yakın. Evet. Diğer tarafla kıyaslayalım. Evet. Biraz daha bazik yönde olduğunu söyleyebiliriz.
Ama nötre yakın. Bu şekilde. Asit ve bazları birbirinden ayırmak için bir de fenolftalein adı verilen bir ürünümüz var. <clears throat> Fenolftalein asitlere temas ettiğinde herhangi bir renk değişimi oluşturmazken bazlarla temas ettiğinde pembe bir renk oluşturur. Şimdi bunu deneyelim. Öncelikle suya damlatıyorum fenolftaleinimize. Evet, herhangi bir renk değişimi yok. Asidimize damlatıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir renk değişimi yine yok. Bazımıza damlatıyorum. Evet. Pembe bir renk almaya başladı. Çünkü bazlar fenolftalein ile pembe bir renk meydana getirirler.